Evet. 43. ve 44. ayetlerle sohbetimize devam edelim. Ey Muhammed! Yani Resulüne, elçisine, peygamberine diyor ki demek ki ne kadar zorlamışlar. Doğruları kendisi anladığı halde aynı insanız, aynı insan. Kendisi anladığı halde anlatmak için kendisini çabalıyor, çırpınıyor. İnanın, ilerisi tehlike, ilerileri bana göster. Ben yakın keşfettim. Benim iradem büyüdü, iradem genişledi. Göğsüm genişledi, aklım genişledi. Keşif kapasitem farklı bir keşif. Rabbim bana düzenledi, bana verdi gibi verileni, onun üzerinde verileni bilmezsek bu çabalar niye düşüncesinden bertaraf olamayız. Ya da anlayamayız. Niye bu çabalar? Ya niye zorluyorsun kendini filan gibi Müslümanlar dahi der. Ama ilerisi tehlike, istikbal. İstikbal göklerde değil, ahirette. Ey Muhammed, sana senden önceki peygamberlere söylenenden başka bir şey söylenmiyor. Yani karşı çıkılması, sorgulanmak, yani birçok yaşanan hayatları geçmişte biliyorsunuz. Peki bugünümüzde var mı? Evet, birebir aynı yaşandı. Aynı yaşandı. Aynı söyleniyor. Boş ver, geç, git. Bizim felsefe, bizim televizyonumuz. Biz böyle doğruyu buluruz. Biz böyle işte yaparız. Biz böyle öğrendik. Babam böyle öğretti, annem böyle öğretti diye peygamberin, peygamberlerin bütün hepsinin yüreğini tüketmiş, ömürlerini yemişlerdir. Ömürlerini yemiş, tüketmişlerdir. Niye söz tutmaz? Peygamber o ateşten geri çekiyor. Hala tersine zorluyor. Tersine zorluyor.
O gelene kadar
Evladım, yavrum diyor. Nuh şu gemiye bin diyor. Nuh çocuğuna, bırak başkalarını. Halil İbrahim peygamber, hepsine selam selam olsun. Babacığım yapma diyor. Benim Rabbim var diyor. Sen Rabbin farkında değilsin. Şu nefsindeki putları, kalbindeki putları, eline yaptığın putları, put çok. Bunlardan kurtar diyor. Bunlar işte, bunlar sana hiçbir faydası olmaz. Nefsin rahatı, huzurluğu falan, para kazanman, putlardan kazanman ya da yani malın, mülkün, kabilen çok ol, bunlar seni kurtarmaz. Tek kalacaksın kabirde, ahirette, mahşerde kaldıracaksın, dirileceksin. Yok diyor. Yani hala zorluyor. Aynı söylenen şeyler bugün olmadı mı? Bütün peygamberlerin hayatını bundan anlayabilirsin. Yani peygamberleri bu şekilde anlayabilirsin.
Doğrulara karşılık bulmak için nefislerinden üretime geçiyorsa insanlar ya da önemsemiyorsa, boş ver diyorsa, işte peygamberi bu şekilde tanırsın. Sana farklı bir şey söylenmiyor diyor. Aynı senden öncekilerin de bu bir şekilde motive, üzülme manası taşıyor. Söylenmiyor. Şüphesiz ki senin Rabbin hem mağfiret sahibidir hem de acı verecek bir azap sahibidir. Şimdi peygamberin hoşuna gidiyor mağfiret sahibidir deyince, yani bunlar ne yapsalar bağışla der gibi düşünüyor insan çıkıyor. Can yanmayı biliyor, canı yanmış, ömür boyu canı yanmış, insanlar canını yakmış. Bütün peygamberlerin, bütün elçilerin, rasullerin, nebilerin hepsinin canı yanmış. İyi ama sonradan yine bir acı, hem de acı verecek bir azap sahibidir deyince peygamber yine vay yandıma düşüyor. Ben insanları bu acı verecek azaptan nasıl kurtarırım? Düşünün şöyle. Bir doktor dahi hastasına dayanamaz. Hastasına ağrısı sancı oldu mu o kadar acele eder ki ağrısını sancısını dindirmek için. Bir anne çocuğuna, çocuğun ağrısını, sancısını, ağlamasını, uykusuzluğunu gidermek için çırpınır durur. Şimdi bunlar küçültülmüş bir duygusal mana. İnsani duygusal. Ama peygamberin büyütülmüş bir insani duygusal manasını düşünebiliyor muyuz? Düşünelim. Ama düşünürsek düşüneceğiz. Önce istemek lazım düşünmek. Ki düşünme kapasitemiz genişlesin. Ki başka işlerde de başarı. Yani Allah insanın kapasitesini genişletmek, anlayış kapasitesini, irade kapasitesini, düşünme kapasitesini artırmak, insanı büyütmek istiyor. İnsan hala çırpınıyor. Ben büyümem de büyümem. Evladım büyü diyor. Peygamber sana diyor ki büyü büyü diyor. Küçük kalma. Boş ver deme. Neme lazım deme. Önemse diyor. Büyümenin yollarını önemse diyor. Bu da ayetler işte. Boş ver diyor. Çünkü üzerinde olan karşılığı, Kur'an'ın karşılığı olan nefsimiz var. Evet, 44. Ayete geçelim. Eğer biz onu yabancı dilden bir Kur'an yapsaydık, onlar mutlaka bu kitabın ayetleri genişle açıklanmalı değil miydi? Arap bir peygambere yabancı dil öyle mi derlerdi. Evet derler, yani söyleyecekleri sözün karşılığı söylemeden önce veriliyor. Bu bir mucize değil mi değerli kardeşler? Mucize. Yani olmadan olacağı kelime olarak karşısına dikmek, adam cevapsız kalıyor. Cevap bulamıyor.
Yani cevap bulabilmemiz lazım. Şımarıklıktan kurtarıp cevap bulabilmemiz lazım. Cevap da bulamayacağımıza göre bu sözlere, bu söz söylenmeden önce düşünmüşüz. O kelimeyi söylemeden, o sebebi bulmadan Allah böyle düşünürsünüz diye böyle yaptı diyor. Düşüncelerimizi ortaya koyuyor. Bunlar hikmet değil mi? Az önce anlattığımız hikmet. İşte hikmet manası çok boyutlu. Arap bir peygambere yabancıdır öyle mi derlerdi. Sen de de ki diyor. Onlara de ki diyor. Demek ki düşünmüşler. Bugün düşünmüyorlar mı? Düşünüyorlar. Öyle ya bir Pakistan'da bir peygamber olsa, Pakistan'ın diliyle konuşmuş olsa, sen de de ki diyor, anlayamıyoruz derler. Kendi dil ve lisanlarıyla, lehçesiyle konuşamadıktan sonra anlayamazlar. Ya da işte bir Amerikan diliyle Kur'an indi diyelim. Peygamber oraya indi diyelim. Hangi dille inecek? Onların diliyle inecek. Sen de de ki diyor, o iman edenler için bir hidayet ve şifadır. Şifa deyince birçok insanlar sade üzerindeki rahatlığının oluşmasına şifadır. Yani rahatsız eden konulardan, hastalıklardan kurtarmak. Hayır. Metafiziğin, yani nefsimizin plakalarından, mikrop plakalarından, o enaniyet, bence gurur gibi bunlardan kurtarma amaçlı insan şifa bulur. İşte asıl hastalıklarımızı tanımlamadığımız için nefsimizde ya da bedenimize uğrayan bir takım hastalıkları hastalık kabul ederiz. Karşılığı şifa. Bunlar değil, bunun da şifası var tabii. Ama asıl burada söylenen ise kalbimizin şifasıdır. Kalplerimiz hep hasta. Anlayamadığımıza göre hasta bir insan nasıl anlar yani? Nasıl rahat olabilir ki bir şey anlayabilsin? İşte hastalıktan kurtarma amaçlı bizi iyileştirecek ki kelimeleri anlamaya çalışalım. Doğruyu nasıl anlarız? Yanlışa nasıl dönüşür? Hasta olunca doğruyu anlayamaz. Mecalin kalmaz ki doğruyu anlamaya. Mecalin kalmaz. Ya nasıl ya dur nereye falan dersin. Hastaysan, işte kalp hastaysa hasta bir yere şifa, işte bu ayetler şifa muallimdir. Manasındadır. Kalbimize şifa vermek, düşüncelerimizi düzeltmek şifadır. Eğri ise o hastadır. Hastalık buna denir. Düşünce eğriliği, nefis eğriliği. Şeytan zaten enjekte ediyor. Fısıltısı hiç bitmiyor. Devamlı hastalık mikrop yayıyor. Tıpkı koronavirüsü gibi. Enjekte ediyor kalbimize. Korona atıyor, kalp öldü, anlamıyor. Ölü kalp anlamaz ki işte. Allah Kur'an'a şifa diyor. Yani o mikrobun attığı mikroplardan kurtarın iblise. İblisin attığı mikroplardan kurtarın, bu bir şifadır diyor Kur'an'ı. Biz de hemen şifa deyince bu ayeti okuyun şifa buluruz. Sırtım ağrıyor, kolum ağrıyor, ayağım ağrıyor. Değerli kardeşler, Elbette okuyacaksın yani. Her şeyle şifa. Ama asıl şifa kalbimizde olan hastalığı, nefsimizde olan hastalığı, metafiziğimizde olan bunlar var üzerimizde. Bunlara karşı şifa. İman etmeyenlerin kulaklarında ise bir ağırlık vardır. Kulağı sağır adam ağırlık olur mu? Demek ki şifa bak kulağa ağırlık. Kulaktaki ağırlığı gidermek istiyor. Ama kulağı ağır olan insan benim kulağım ağır ya da duymuyorum. Anlamamak ağırlık demek oluyor. Anlayamıyor. Demek ki kulak hasta, anlamıyor. Buna ne deniyor? Kalp kulağı. Kalbe girmiyor. Hastalık işte orada. İşte bu da metafiziğin hastalığı. Nefsin hastalığı. Düşünce dünyamızın hastalığı. Mikrop girmiş işte. Bu nasıl oldu peki? Nasıl oldu? Cennetten kovulduğumuz zaman o mikrop devamlı üretken hale geldi. Adem babamız sağ olsun. <laughs> Ama bunda hikmet var mıydı? Tabii böyle mi olmamız gerekiyor? Bunlar ayrı, müstesna. Konunun içine başka konuyu koymayalım. Ağırlık vardır, yani hastalık vardır demek istiyor Allah. Kur'an onlara göre bir körlüktür. Anlamayan insana karşı, yani Kur'an ne görüküyor onlara karşı? Boş ver ya, neme lazım, bu ne ya, kafamızı yoracak şey filan. Körlüktür. Körlüğü bu doğru bir kitaba karşı kör bakıyor, kör. Bakıyor, gözü görüyor. İşte gözdeki hastalık, kulaktaki kalp kulağımızdaki hastalık. En çok da bu Kur'an'ı ağzında, dilinde ezber eden insanların hastalığıdır. Anla evladım, çok okuma. Az oku anla. Çok ezberleme, anla, kelimesini, harfini anla. Ne anlatmak istenen gaye, amacı, bunu anla. Ne anlatmak isteniyor? Bizim üzerimizdeki, bizde olan varlıktan haber veriyor. Hastalığımızdan haber veriyor. Buyurun. Sanki onlar uzak bir yerden çağrılıyorlar. İnanın değerli kardeşlerim, kapasitemiz, anlayış kapasitemiz, bunun için çok çaba sarf etmemiz gerekiyor. Anlayış kapasitemizin artması gerekiyor. Anlamak her şeyin önünde gidiyor. Her ilmin besmelesi anlamaktır. Anlama kapasitemizi geliştirmektir. Her insanda bunun gelişmesine yol açıktır. Bunları anladığımızda bak anlamak diyoruz. Hep anlamak, anlamak. Kelime-i tevhidi anlamak, Kur'an'ı anlamak. İnsan kendi yaşantısını anlamasının üzerinde olanı, bizde olan bizi anlamak.
Bizde olan biz yok mu diyelim, nefis yok mu diyelim, düşünce dünyamız yok mu diyelim, robot muyuz ya? Duygu yok mu, düşünce yok mu, İrade yok mu, akıl fikir? Var. Bunları nasıl anlayacaksın? Anlamama gerek yok diyor. İşte onlara da diyor ki sanki onlar uzak bir yerden çağırıyor. Yani o ses uzaktan geliyor. O bilgi insanı doğruya götürecek. O bilgi çok uzak o adama. Niye? Ağırlık var kulağında. Yani hastalık var kulağında. Yani kulağı sağır değil, gözü kör değil. Dili var, konuşuyor. Bunların hiçbir noksanlığı yok. Ama anlama, kalbindeki anlama kulağında ağırlık var. Çünkü saplantısı başka yönlerde. Yobazlıkta, cehalette, macerada, hırsta, hararette, sevdalarda, başka başka para, mal, mülk, dünya, yani heveslerde, birçok saplantı, takıntılarda. İşte düşünün şöyle, aklın bir yerdeyken öbür tarafa nasıl? Bir şoförün, bir sürücünün, bir kaptanın, bir uçak pilotun aklı, fikri başka yerdeyse o uçağa kaza yaptırır. O araca kaza yaptırır. Aklı başka yerde. İşte kazaların tüm sebepleri de bunlardır. Düşündüğümüzde sanki onlar uzak bir yerden çağrılıyorlar. Yani duyamıyorlar. Değerli kardeşlerim, bunlar açık olan şeyler, açık olan. Ama acele etmeden anlamak üzere okumamız gereken. Önce kendimizi okuyacağız ki karşılığını kitaptan alalım. Kendimizi okumadıktan sonra kitaptan bir şey alamayız. Uzaktan çağrılıyormuş gibi. Bugün öyle değil mi insanlar? Çok uzaktan bağırıyoruz. Hayır, elindeki cep telefonundan bakıyor, dinleyebiliyor. Çok uzaktan, yani 20 santim yakınından dinleyebiliyor. Ama çok uzaktan geliyor. Çünkü kalp kulağı kör, ağır, sağır. Yani kulağı açık, duyuyor sesleri, fizik sesleri duruyor. Ama metafizik manada düşünce dünyasına bir şey, doğruları koyamıyor. Yani kulağında